Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu güzel kum boncuk bileklik papatya nasıl yapılır onu çalışalım. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça hızlı bir model, hızlı ilerliyor. Bu şekilde şahane bir bileklik yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok da hızlı ilerliyor arkadaşlar. Şimdi takı ipim, boncuk iğnem, kağıdıyla göstereyim. Makasım, çakmağım, papağan klipsim, 2 adet halkam, 2-3 santim zincir, çakmak, makas ve pensem. Şimdi ilk olarak bir bileklik için 1,5 metre uzunluğunda siyah ipimizi takalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben ana zemini yine siyah kullanacağım. Bu arada bunları da göstereyim. Kum boncuk 11'e 0 numara. Videolarda büyük çıkıyor. Normalde çok küçükler. Kum boncukları arkadaşlar. 11'e 0 no kum boncukları. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Ben yine siyah çalışacağım ana zemin. Birkaç renk koyayım buraya. 2-3 renkle çalışsam yeterli. Bir tane de beyaz koyayım. Tomurcuğu için gold rengini kullanacağım. Biraz da tomurcuk için hazırladım. Şimdi başlayabiliriz. İlk olarak halka yapmak için 6 tane siyah boncuk alalım. İlerletelim. Alttan yukarı hepsinden çıkıp 2 kere sıkı bir düğüm atalım. Ve her zamanki gibi hiç boncuk almadan hepsinden bir tur dönüyoruz.
Şimdi birazdan bu ipimizi kesip yakacağız. Şimdi başlayabiliriz. İlk olarak 6 siyah, bir kırmızı, herhangi bir renk, 5 tane de siyah alalım. Şöyle göstereyim. 6 tane siyah, bir kırmızı, 5 siyah. Şimdi arkadaşlar ipimin çıkış yönü bu taraf. Ben hemen yine tersinden bu şekilde arkasındaki boncuktan çıkıyorum. Bakın bu şekli aldı. Şimdi 6 siyah, bir kırmızı alıyorum. Buradaki kırmızıdan çıkıyorum. Bu başlangıç ipimizi kesip yakalım. Evet, şimdi bu şekli aldı. Evet, şimdi 3 kırmızı, bir altın sarısı alıyoruz ve tersindeki kırmızıdan çıkalım. 3 tane kırmızı alalım ve buradaki kırmızıdan. Şimdi tekrar 6 siyah, bir mavi, 5 siyah alalım. Evet. İpimizin tersindeki boncuktan çıkış yapalım. Şimdi 6 tane siyah, bir mavi aldık. Buradaki maviden.
3 mavi, bir sarı alalım ve tersindeki boncuktan çıkalım. 3 tane daha mavi alalım. Buradaki boncuktan. Evet, şimdi bir renk daha yapalım. 6 siyah, bir beyaz, 5 siyah aldım ve hemen yine boncuğumun tersindeki boncuktan çıkıyorum. 6 siyah, bir beyaz aldım. Buradaki beyazdan 3 beyaz, bir sarı alalım. Tersindeki boncuktan 3 tane daha beyaz alalım. Buradan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yapımı hızlı ilerliyor. Şimdi istediğimiz uzunluğa kadar yapalım. Sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, istediğimiz uzunluğa geldik. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane çiçeğimizi yaptık. Burada şimdi 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 12 tane siyah boncuk alalım. 12 tane. Ve tersindeki maviden tekrar çıkalım. 6 tane siyah alalım. Buradaki 6. siyahtan çıkalım. Şimdi halka yapmak için 6 tane daha arkadaşlar 4 tane alalım. 4 tane boncuk aldım ve buradaki 2 boncuktan çıkıyorum. Bakın halkam olmuş oldu ve etrafından bir tur dönüyorum. 5 tane daha alsak olurmuş. Şimdi 2 kere düğüm atacağım. Kesiyorum. Evet, şimdi bilekliğim bitti. Papağan klipsimi takacağım. Halkamı aldım. Açalım biraz. Diğer tarafına da zincirimizi takalım ve bitsin. Evet. Bu şekilde bilekliğimiz hazır. Çok da tatlı oldu. Yapan arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum. Şurada bir tane fazladan zincir var. Onu bir kesip atacağım. Evet. Üşendim. Tekrar sökeyim. Kestim attım. Evet arkadaşlar, bilekliklerimiz hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.